Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz yeni çıkacak olan Dacia Sandero Stepway hakkında olacak arkadaşlar. 2021 model Dacia Sandero Stepway tahmini Mart ve Nisan ayında Türkiye'de olması bekleniyor. Şimdi gelin arkadaşlar bu aracı yakından inceleyelim. Videomuzu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü yeni 2021 dacia Sandero Stepway bayağı iddialı duruyor diyebilirim. Üçüncü nesilde tasarım işini çözdüğünü sizlere söylemek istiyorum arkadaşlar. Yani sınıfın güçlü oyuncuları kadar iyi görünmeye başarıyor yavaştan. Mesela farların ve Y formlu gündüz sürüş farlarının etkisi bunda çok büyük. Izgara kaput ve genel manada getirileri de tabii ki de yadsınamaz diyebilirim. Arka kısımda tıpkı yeni Sandero gibi basit ve çok temiz duruyor. Evet arkadaşlar, şimdi tasarım detaylarına bir bakalım. Öncelikle çok şık bir araç olduğunu size söylemek istiyorum. Yani sınıfında arkadaşlar yine o segmentlere doğru ilerliyor. Yani tavan rayları Stepway'in Sandero'lara göre tabii yüksek. Bu sayede de daha maceracı, yani böyle daha bir cross model almış diyebilirim. Şık ve hoş olmuş. Sürüşüne bakacak olursak bildiğiniz üzere 1.0'lık turbolu 90 beygirlik motorlar kullanılıyor bu araçlarda. Yani arkadaşlar aracı çalıştırdığınız zaman titreşimlerden zaten 3 silindirli bir motor olduğunu aracın anlıyorsunuz. CVT şanzıman oluyor otomatik modellerinde. Manuelde de normal zaten manuel vites kutusuyla sürüş keyfine ulaşabiliyorsunuz. Ama arkadaşlar yani bu nesil gerçekten iyi. Aksine daha rahat bir direksiyon olduğunu söyleyebilirim. Hidrolik ve elektrik destekli. %100 yani %100 elektrikli düzene bırakılmış artık. Yani arkadaşlar haliyle yani şöyle düşünebilirsiniz. İyi ve stabil koşullarda güzel bir araç ama yani gaza yüklendiğiniz zaman bir özgüven eksikliği tabii ki de oluyor yani kasa ve denge itibariyle bu segmentteki bir araçta bunlar oluyor. Yani bunu bilerek bu aracı almak isterseniz alırsınız. Vites oranları uzun. Ya aslında bu sürücü için daha pürüzsüz ve akıcı kullanmaya teşvik ediyor diyebilirim. Aracımızın iç kısmına geçtiğimiz zaman arkadaşlar normalde Dacia biliyorsunuz yani fiyatı düşük tutarak kaliteyi arttırma yoluna giderek risk almıştı. Yani takdir edersiniz ki işte malzeme kalitesi segmentinden çok uzak yani. Çok iyi değil. Her yerde sert plastik vardı ama şimdi burada güzel gelmiş. Kumaş döşemeler kullanılmış. Konsollarda, kapı panellerinde vesairede artık yumuşak malzemeye geçilmiş arkadaşlar. Bu da tabii kaliteyi biraz arttırıyor. Ergonomik yapıyor diyebilirim yani. Ama Bir telefon tutucu gelmiş. Yani bu nasıl <laughs> olmuş ben de şaşırdım açıkçası. Yani hiçbir marka model araçlarda yok. Böyle bir şey eklemişler. Ekstra olarak yani. Tabii USB çıkışı mevcut. Dediğim gibi. Bunlar hep var. 8 inçlik bir merkezi ekran var arkadaşlar. Yani grafiği tabii ki de çok iyi değil ama yine Apple CarPlay ve Android'le uyumlu. Bu güzel. Bağlantı sağlamak yani oldukça basit, telefonla bağlayabiliyorsunuz USB çıkış cihazınızla. Kadrana geçecek olursak arkadaşlar, kadranlar analog, yani dijital bir panel burada göremiyoruz. Yani bence bu sorun mu? Bence değil arkadaşlar. Çünkü zaten direksiyondan kontrol edebiliyorsunuz. Minik bir ekran var. Oradan direkt tuş takımıyla dolaşabiliyorsunuz yani. Ve arkadaşlar kör nokta uyarısı, işte acil durum fren sistemi ve geri görüş kamerası gibi teknolojik donanımlar da gelmiş. Bu da tabii ki de kaliteyi bayağı bir arttırıyor. Bagaj hacmine gelecek olursak bagajı yani iyi tabii de bir sedana göre tabii kıyaslarsak 410 litrelik bir bagaj hacmi var. Bence çok iyi değil yani. Açıkçası bana yetmez, öyle söyleyebilirim. Tabii o sizin birazcık kullanımınıza bağlı. Arkadaşlar yani genel hatlarıyla araç gayet iyi. Yani eski segmentlerini düşünecek olursak güzel bir çağ atlamış diyebiliriz Dacia Sandero Stepway için. Peki teknik özelliklerinde ne var? Yani bunları merak ediyor olabilirsiniz. Şimdi de onlara geçelim. Bakalım teknik özelliklerinde ne gibi değişimler ya da her şey aynı mı? 1.0'lık 90 beygirlik motora geldiğimizde arkadaşlar 142 Nm'lik bir torku var bu motorun. Yani maksimum hızı da 170 km civarına geliyor diyebilirim. Ağırlığı 1087 kilogram bu aracın. Bagaj hacmi dediğim gibi 410 litre, 420 litre diyebiliriz. Koltuk kapasitesi zaten 5 arkadaşlar. Yani yakıt tüketimine gelecek olursak 5.7'lik bir fabrika verisi var diyebilirim. Sıfırdan 100'e ise 13.4 saniyede çıktığını söylemek istiyorum. Aracın uzunluğuna gelecek olursak arkadaşlar, yani ölçülerine, uzunluğu yaklaşık olarak 409 cm, genişliği 200 cm iken yüksekliği de arkadaşlar 158 cm civarında aracın ölçüleri bulunuyor. Evet arkadaşlar, aracın motor seçeneklerine bakacak olursak 2 adet benzinli ve 1 adet LPG'li olmak üzere 3 farklı motor seçeneği olacağı gözüküyor arkadaşlar. Giriş seviyesinde yer alan ve 5 kademeli 5 vitesli manuel şanzımanla 1.0'lık 3 silindirlik motor olacak arkadaşlar. Bu 65 beygirlik bir güç ürettiğini söyleyebilirim. Bir üst pakette yine turbo desteğiyle birlikte 90 beygire yükseldiğini ve 6 ileri manuel şanzımanla veyahut da otomatik şanzıman dediğimiz gibi CVT ile kullanıldığını görebiliriz. En üst pakette ise arkadaşlar Eco Gear LPG'li versiyon 100 beygirlik bir güç ile gelebileceğini söyleyebilirim.
Yani pek çok da elektronik ve pasif güvenlik asistanlığında Sandero'da görebileceğiz arkadaşlar. Teknolojik olarak bayağı geliştiğini söyleyebilirim. Bence araç güzel olmuş. Yani Türkiye'ye geldikten sonra açıkçası fiyatını merak ediyorum ne olacağını. Yani fiyatına gelecek olursak arkadaşlar şu anda yurt dışındaki fiyatı ortalama 11.000 12.000 sterlin arasında. Ben Türkiye'de fiyatının 200.000'i geçmeyeceğini düşünüyorum zaten. Takribi 170.000 lirayla 180.000 lira civarında olabilir ya şu anki parayla. Tabi Mart Nisan ayında geleceği için o zamanki piyasayı şu an tahmin etmek zor. Yani max 200.000 lira diyebiliriz yani arkadaşlar. 200.000 liraya geçmeyeceğini size fiyatını söyleyebilirim. Yani bence güzel araç. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu aracı alır mısınız? Ya sizce önceki paketlere göre araç ne seviyeye gelmiş? Dacia yani sonuçta segmentlerine bakacak olursak arkadaşlar çok kaliteli bir malzeme. Eskiden kullanılmıyordu. Bu modelde kullanılabildiğini görüyoruz. Siz bu aracı alır mısınız? Bunları yorum kısmından yazarsanız arkadaşlar oradan konuşabiliriz. Yani genel bir değerlendirme yapacak olursak arkadaşlar Dacia Sandero Stepway yani düşük fiyatlarda kalmayı başarmış ama tabii kaliteyi de arttırmış. Yani kendi segmentindeki araçlara daha böyle iddialı bir yanıt vermiş diyebilirim. Yani kendini daha ön plana çıkarıp ya ben de buradayım diyebilecek bir konuma geliyor yavaştan. Umarım ileriki senelerde bu daha da iyi olur. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bu videomuzda 2021 model yeni Dacia Sandero Stepway hakkında sizlere ayrıntılı bilgi verdim. Aracı iç dış olarak inceledik arkadaşlar. Siz araç hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı yorum kısmından yazabilirsiniz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, bana destek vermek ve sizlere daha hızlı ulaşabilmem için abone olursanız çok mutlu oluruz. Diğer videolarımız için kanalımızı ziyaret edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Tekerinize taş değmesin.